8 aşamada üçlü küpü yapabilme. Bunun için ilk başta yapılı olan üçlü küpümüzü bozuyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken, ilk dikkat etmemiz gereken şey şudur. Bu küplerin orta kısımları var. Biz buna göbek diyoruz. Bu göbeklerin doğru yerde olması lazım. Bunu kontrol etmemiz lazım. Bunu kontrol ederken de daha iyi kafamızı ezebilmek için beyazı üst tarafa koymamız lazım. Beyaz üst yüzeyde. Bana bakan kısım mavi olacak. Ona göre dikkat etmemiz gereken kısım. Beyaz üst, bana bakan kısım mavi. Sol taraf kırmızı, sağ taraf turuncu, arka yeşil, alt taraf sarı olacak. Bu bizim birinci uygulamamız gereken kural.